Şu anda maalesef o dertlerimiz küçücük kaldı.
Ya.
Çok daha büyük, çok daha acayip dert sahibi olduk. Göz rengi değişiyormuş Seda Hanım artık DNA programlayarak, öyle mi?
Hareket edebiliyorsun. Evet. Evet, evet. Kahverengi gözünüzü yeşile, maviye çevirebilirsiniz. Çok daha farklı sıfırdan organ üretebilirsiniz bakın.
Kendi kendimize mi?
Ama evet, kendi kendimize. Bunu teknoloji ve bilim yaptı. Benim anlattığım bu kitapta teknolojiyle bilimi bilincimizle kopyalamayı öğretmek. Çünkü zaten teknoloji de bizim bilincimizi kopyalıyor aslında.
İnanılmaz.
Kendi cennetimizi yaratabiliriz ama.
Yapabiliriz.
Evet, bu söylediğim sözler zor şeyler değil.
Bu kitapta bunu nasıl yapacağımızı anlatıyor musunuz?
Evet, anlatıyorum. Hatta tam 5 tane özenle, yani bir matematik formülü gibi meditasyon hazırladım ve stüdyoda okudum. İsteyen herkes kitaptan karekod okutarak onlara ulaşabilir.
Yorum yapanlardan ben 10 kişiye bu kitaptan hediye edeceğim arkadaşlar.
Ay hadi düşünün pozitif olsun demiyorum ben size. Ben size bunların ince ayarını yapıp koyuyorum. Uyguladığınız zaman basit uygulama veriyorum ki herkes yapabilsin. DNA'mızda bazı küçük değişiklikler, örnek gençleşmek, örnek saçımızın beyazlarını yeniden renklendirmek. Ben 57-58'e doğru gidiyorum. 60'a merdiven <laughs> dayamış biri olarak.
O kadar güzelsiniz ki hiç değişmediniz yıllardır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya, bunu mu yapıyorsunuz? Uyguluyor musunuz?
Evet, evet. Ben son 10 yılım benim için yani sadece rakam olarak geçti. DNA'nın üzerine pozitif kodlama yapmak.
Kodlama yapıyorsunuz.
Bu kodlama evladımız üstüne de yapabiliriz, kendimiz üstüne de yapabiliriz.
Heh.
Sevdiğimiz erkek eğer cinselliğimiz varsa yapabiliyoruz. Şebnemciğim, büyük konuşmak istemiyorum ama dünyada duygu simyacısı olarak bir duyguyu alıp kalıcı bak bir daha hiç tetiklenmeyecek şekilde güvene, sevgiye dönüştürmeyi öğretmiyor. Bende büyük bir uygulama var, çok derinlemesine. Neden? Serotonin üretmediği için timüs büzüşüyor azıcık. 2 saat bekleyeceksiniz. 2 saat sonra kendiliğinden vücut serotonini dışarıdan üretiyor bu döngünün dışında. O organik. Ondan sonra birkaç kez bunu bitirince bir daha o hissedilmiyor, o duygu hissedilmiyor. Bak bu çok basit.
İnanılmaz bir şey.
Uygulamayı çok güzel yaparsak o kadar işliyor ki duygu simyası bu.
Çok ilginç. Aşk acısı öyle çekmeyen için öyle nedir ki falan denilebilir ama çok ağır bir şeydir arkadaşlar. Benim bütün şarkılarım aşk acısı çekenlerin ekmeğini çok yemişimdir. <laughs> Kendim de yemişimdir, kendim de çekmişimdir. Bir acıyla yatarsınız, bir acıyla kalkarsınız ve bunu dönüştürmek gerçekten de inanılmaz bir şey.
Evet, bu illüzyonu biz yavaş yavaş gideriyoruz. Yani o iplik, pamuk ipliği gibi böyle bir sürü iplikler var.
Evet.
Onları tek tek pansuman yapmak lazım. Yani tabii.
Harika. Hastalık aslında. Bir şekilde iyileştirmek gerek.
Ayağa kalkabilirsiniz.
Nasıl biliyor musunuz? Atatürk'ün dediği gibi muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızda zaten asil kanınızda mevcut. Bu ne demek? Nasıl uygulayacağım?
Çok ilginç bir bilgi verdiniz. Dediniz ki biz bir meditasyonu Türkiye ile ilgili çok önemli bir meditasyon var ve bunu 1000 kişi bir araya gelip yapsak bu ülke düze çıkar.
Evet, çıkar.
Çok iddialı bir cümle.
Evet.